Merhaba değerli izleyiciler. Bugün sizlere tarihin en büyük boksörlerinden biri olan Muhammad Ali'nin başlangıç hikayesini anlatacağız. Cassius Marcellus Clay Junior on yedi Ocak bin dokuz yüz kırk ikide Louisville, Kentucky'de doğdu. Çocukluk yılları boyunca kendine olan güveni ve cesaretiyle dikkat çekti. on iki yaşındayken bir bisiklet hırsızlığı olayı sonrası polis memuru Joe Martin ile tanıştı ve onun yönlendirmesiyle boksa başladı. Bu hayatının dönüm noktası oldu. bin dokuz yüz altmış Roma Olimpiyatlarında hafif ağır siklet kategorisinde altın madalya kazandı. Bu zafer onun profesyonel kariyerine atılmasına ve dünya çapında tanınmasına yol açtı. bin dokuz yüz altmış dört yılında Sonny Liston'ı yenerek dünya ağır siklet şampiyonu oldu. Bu zafer CassiusClay adıyla kazandığı son büyük unvan oldu. Liston zaferinden sonra Nation of Islam'a katılarak ismini Muhammed Ali olarak değiştirdi. Bu yeni isim onun inançlarını ve kimliğini simgeliyordu. bin dokuz yüz altmış yedi yılında Vietnam Savaşı'na katılmayı reddettiği için boks lisansı iptal edildi ve dünya şampiyonluğu unvanı elinden alındı. Ancak Ali bu duruşundan asla vazgeçmedi ve adalet mücadelesini sürdürdü. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Joe Frazier ile yaptığı ve yüzyılın maçı olarak bilinen mücadele ile ringlere geri döndü. Bu mücadele boks tarihinin en unutulmaz anlarından biri olarak kayıtlara geçti. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında George Foreman'ı yenerek tekrar dünya şampiyonu oldu. Bu zafer Rumble in the Jungle olarak anılan tarihi bir mücadeleydi. bin dokuz yüz seksen bir yılında profesyonel bokstan emekli olan Ali, kariyeri boyunca sadece ringde değil, toplumsal konularda da büyük bir etki yarattı. O, bir sporcu olmanın ötesinde bir özgürlük savaşçısıydı. üç Haziran iki bin on altıda hayata veda eden Ali, mirası ve etkisiyle her zaman hatırlanacak. O sadece bir boksör değil, aynı zamanda bir sembol, bir ikon ve bir ilham kaynağıydı.